Bunu artık çalışırken geometriden mümkün olduğu kadar yararlanacaksınız. Geometri, yani matematik, geometri mümkün olduğu kadar.
Matematik ne olacak?
Biz e, baz olarak alıyoruz mesela. İşte bak burada baz olarak almış mesela. E, kulak dibinden baz olarak değil mi?
Aynen.
Bir çizgi çiziyor buraya. Kulağın üstünden kaşa. Bunlar baz olarak. Yani neyi az önce gördüğünüz resimde de aynıdır. E, bayan vardı ya hani burada mesela çalışmışım gene eskiz olarak. Yani bu. Şimdi burada da aynı. Diğer resimleri yaparken de burada mesela bakın açılar var. Bu açıları yakalıyoruz. Yani şu burnu nereye oturturum mesela herhangi bir çalışma yapacaksan değil mi? Omuzdan böyle geliyor, buradan böyle geliyor.
Ay çizmeyin resmi.
Yani geometrik olarak biliyoruz ve işimizi kolaylaştırıyoruz.